Ve bütün parayı oradan buldular. Büyük müthiş. Şimdi bunlar Japonya'da gitti. Her yere. Hiç kendimizi devanesinde görmeyelim ha. Biz o sırada bize şöyle anlatıyorlar. Hep böyle ilerleme devri ne oldu? Akdeniz bir Türk gölü oldu. Ulan seni keriz gibi uyuttular Akdeniz'de. He. Sana dediler ki bizim korsanlar var ya. Bütün bu bizim denizciler korsan. Bildiğin korsan ya. Düz korsan yani. Akdeniz'de korsanlık yapıyorlar ama bize bağlılar. Bize saraya vergi veriyorlar. Hazır paraya. Rant yani. Tamam. Bunlara diyor ki Avrupalılar bize, ulan bunlar çıkarsa kötü, çıkmasın. Ya siz zahmet etmeyin, biz getirdiğimiz her şeyin %5'ini Cezayir'e bırakacağız. Avrupa'ya batıdan gelen bütün sömürgeci gemiler %5'i biz de kiraya bağladık. Yeter ki çıkmasın bunlar dışarı. Akdeniz Türk Gölü oldu. Lan millet nereye gidiyorsun? Hep böyle öğrettiler. Hatırlar mısınız? Akdeniz Türk Gölü oldu. Büyük Barbaroslar zaman. Tabii bir şey demiyorum denizciliklerine ama uyuttu seni. Tamam, orada kal. Dünya başka bir şey. Aman ha, bunlar uyusun. Bunlar parayı gördü. Bunlar parayı sever. Hazır para. Yatar aşağı. Türk. Koy önüne parayı dursun. Budur arkadaşlar. Tarih bu ya. Ya ne ya? Birileri de bunlar desin ya. Şimdi bu dönemde 1721 yılında ben geliyorum buraya minyatüre. Sultan 3. Ahmet 4 oğlunu sünnet ettiriyor. 4 şehzade. Burası Haliç, Aynalıkavak Kasrı, burada oturuyor. Sünnet düğününün 13. günü. Kaynaklar öyle yazıyor. Olsun 9, ne bileyim. Bilemedin 10. Ben işin ruhundayım. Ben böyle tarih, bak beni o kadar önemsemiyorum. Mesela o oraya tarih o değil çünkü. Ona kadar takılma. Şimdi burada bakın bu minyatür o sünnet düğünü anlatıyor. Ama bakın lütfen bakmak ile görmek aynı şey değil ya. Şunu bir görün. Bak. Ataya bak, ataya yaklaşık 300 yıl önce. 300 yıl önce. Haliç'te bir sal, salın üstünde ne var? Müzisyenler, çengiler, bu ne? Dönme dolap lan. Dönme dolap. Dönme dolap. Bak, bak ataya bak. Atamız demiş ki 300 yıl önce. Biz bu dönme dolaba karada çok bindik. Değişik bir şey yapalım. Ne yapalım? Bir sal yapalım. Salın üstüne dönme dolap koyalım. Hem yüzelim hem dönelim hem yüzelim. Müthiş bir şey ya. La bu kurgu işte. Al sana hayal, bilim kurgu al. Asıl olan hayaldir. Bilim, hayalin ayak izlerini takip eder. Bak şimdi bizimkiler 300 yıl önce her şeyi yakalamış ama görememiş. Neyi? Soralım dostlarım. Dönme dolabı üstüne değil, yanına koysalardı ne olurdu? Sanayi devrimini başlatmıştık işte. Yanlar çarptı vapurlar. Yalan mı? Ya olmayacak iki şeyi yan yana getirdi abi. Sağ üstü dönme dolap. Var mı lan böyle bir şey? Hayal gücüne bak ya. Buradan çıkacak tarih bu işte ya. Bize bu lazım ya.
Yok öyle falan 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 oğlu damadı yeğeni kuzeni ne olmuş lan bana ne? Baksana ya. 13. gün herkes eğlenirken 4 şahsiyete sünnet olmuş oturuyor burada 3. Ahmet. Haliç'in sularından birdenbire bir timsah çıkıyor. Bildiğin timsah. Allah. Herkes kaçıyor. Timsah aynalı kavak kasrına doğru geliyor. Padişah oldu. Herkes kaçıyor. Bir kişi kaçamıyor. Kaçamayan kim? Padişah. Kaçsa karizmayı çizer. Öyle ya lan düşünsene bir şey. Abi bu ne lan? Timsah ağzını açıyor. Aha timsah yuttu padişah. Ahmet 3. Bitti zaten. 4'ü yok bunun. Timsahın açık ağzından 5 tane çengi sırtına çıkıyor. Timsahın içinden çıkıyor 5 çengi. Çengi dans eden erkek. O zamanlarda kadınların oynaması yasak yavrum. Bu yüzden erkekler kadın kılığına girip oynar. İşte bizim de böyle bir atalarımız var yani. O sırada Avrupa'da vals mals falan, bizde erkekler oynuyor falan. Ondan sonra nereden çıktı? Zart zurt işte anlar. Yani nereden çıkacak abi yani sürpriz mi yani? Ha, tamam mı?
Teşekkürler hocam.
Tamam.
Zenne zenne.
Evet, evet. Neyse dur, dur. Şimdi dans dedik de Sultan Abdülaziz'in 1867 Avrupa seyahatindeki danslarını anlatmayayım başka bir zaman. Dur şimdi, dur. Değil mi? Önceliğiyle. Neyse. Gitti bizimkiler. Bir kez Avrupa'ya gittiler ya. 36 tane padişah hemen hemen pek çoğu batıya toprak fethetmeye gitti. Sultan Abdülaziz 1867'de gönül fethetmeye gitti. Gezmeye gitti ya.
İngiltere gitti.
Bravo. Bravo. Fransa, İngiltere. Neyse dur şimdi ya. Nereden geldik buraya? Biz buradayız. Dans eden çengi 5 tane erkek kadın kılığında. Bir de bir ellerinde hep tepsi tepsi yiyecekler. Ulan timsahın içinden tepsiler çıkıyor. Timsah, timsah. Sundular, dans ede ede. İçeri girdi, kapattılar. Timsah, şaşkın. Gittiler işte, daldı kayboldu. Nedir bu?
Denizaltı.
Yani Tahtel Bahir. Eski adı Tahtel Bahir. Tahtel Kale. Kale altı. Bugün neresi? Tahtakale. Aslında Tahtel Kale. Tahtakale değil. Değişti. İstanbul Üniversitesi var ya, yok kale, kale altı. Neyse bak nereden nereye. İlk deniz, hayır ilk denizaltı Amerika İç Savaşı sırasında mekanik olarak denize dalmanın tarihi değil. İskender de fıçıyla dalmış. Hani biz de böyle o ilkokuldayken deneyler yapardık böyle bir gün öğretmenimiz şey getirdi bir kova su. Bardağın içine soktu kağıdı böyle dik çıkardı. Aa ıslanmadı. Onu İskender yaptılar. Büyük İskender. <laughs> İskender abi. Bilim abi.
Bizde bunu deneyen bir kişi yok ya. Bir padişah lan ben şöyle bir daldırım bakayım bir dememiş ya. Ha? Değil mi serüvenci? Niye Büyük İskender oluyor? Bu için oluyor işte. Yani kodum oturttu böyle. Bunlar böyle adam mı sanıyorsunuz siz? Hayal güçleriyle ya. Heyecanlarıyla. Yaratıcı düşünce. Çok iyi komutan. Neyle komutanla? Aklını vuruyor muydu? Yok. Neyle komutansın sen? Hayal güçleriyle. İlk denizaltı işte 1800 Amerika İç Savaşı 1860'lar değil mi? Bu ne abi? 1721. Bu Haliç Tersanesi'nin baş mühendisi. Bana bir Hezarfen adı söyleyin.
Ahmet.
Saymıyorum. Niye? Herhalde la. Onu bir, hayır artık uçtu, onu da unut artık.
Zaten Ahmet.
<laughs> Asıl soru şimdi geliyor. İkinci bir Hezarfen adı söyleyin.
İkinci bölüm.
İkinci bir Hezarfen adı söyleyin.
Yok.
Hezarfen bir bilim ünvanıdır. Bin konuda uzman bilim adamı demektir. Yani ordinaris profesör gibi bir şey. Şimdi bak tarihte bir Hezarfen Ahmet'i biliyoruz. Onu da saymıyorum. Niye? Zaten ne yaptı? Uçtu yani, attı kendini aşağı artık. Yani onu da unut. Bu 1721 yılında Haliç Tersanesi'nin baş mühendisi Hezarfen İbrahim Efendi'nin yapmış olduğu tarihteki ilk denizaltıdır. Timsah şeklinde. Bu Topkapı Sarayı'nın surnamelerinde belgeleriyle açıklanır, kanıtlanır, durulur. Ve bunlar sergilenmez, anlatılmaz. Haliç. Altın balyoz. Ne balyozu lan? Orada ilk denizaltı yüzmüş ya. Ha? Bu Sen Nehri'nde, Thames Nehri'nde başka bir Tuna'daysa ne olurdu? Oo. İbrahim olunca olmuyor. Takiyüddin Tehte. Adile Madile ne olur lan bunlardan? Evet. İşte bu da bunlar hep bakın bilim kurgu dediğimiz zaman aslında hayallerin tarihinden söylüyoruz. Hayallerin tarihinden. Evet Cancağızım devam edelim. Aa, müthiş. Bilim kurgudan söz ederken sevgili Berkol Dogan kardeşimin kütüphanesinde bu güzel insanı mutlaka anmalıyız. Tanıyan var mı? Büyük büyük. Bu görmüş olduğunuz muhterem kim biliyor musunuz? İşte bak işte bu işte bir gün benim Milli Eğitim Bakanı yapalım. Bütün millet bunu tanıyacak. Çünkü kitapların kapağının en önüne koyarım bunun resmini. Bu. Mehmet Münif Paşa. Mehmet Münif Tahir'i de var. Tahir'ini de buldum ben. Mehmet Münif Tahir Paşa. Tam adı bu. Tanımadınız değil mi? 1861 yılında ilk bilim dergisi çıkarıyor. Mecmua-i Fünun. Tarihimizdeki ilk bilim dergisini bu muhterem çıkarıyor. Mecmua-i Fünun. Mehmet Münif Tahir Paşa 1861.
Darwin türlerin kökenini 1858'de yayınlıyor. İlk sayılarından birinde Darwin'in türlerin kökenine yer veriyor.
Sonra kapatılıyor.
Hayır. Çok enteresan. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Çok enteresan. Bakın bakın. Bak, bu değil çok enteresan. Dur oğlum şimdi biraz. Darwin 1858 türlerin kökeni 100 yıl önceye gidiyoruz. Darwin yok. Nerede Darwin? Keçinin sütünde, çiçeklerde, ağaçlarda, bostan bahçelerde yok.
Bahçelerde geziyor.
Darwin'den 100 yıl önce biri şunu yazmış. Su evrim geçirdi toprak, toprak evrim geçirdi. Bitki, bitki evrimleşti. Hayvan, hayvan evrim geçirdi. İnsan oldu. Bitkinin evrim geçirip hayvan olduğunun kanıtı hurma ağacı. Hayvanın evrim geçirip insan olduğunun kanıtı da maymundur. Darwin de ortada yok hanımefendi. Bunu yazan kim? Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri. İslam alimi. Ben ne dedim? Kendi aydınlanma tarihine bu kadar yabancı başka bir millet bana getirin. Nakşibendi bir tane öyle şey Kıbrıs'i öyle dedi. O ne la? Bu mu la? Marifetname 3. cilt. Bizim bütün dünyaya dememiz gereken bu la. Darwin dünkü çocukla. Niye? İbrahim Hakkı. Ne olur lan İbrahim Hakkı'da? Hele de bizden biri. Biz zaten bırakmışız aydınlanma tarihini. Tarih deyince aklına ne geliyor? Sete dı. Uğraş dur. Ayakla pirincin taşına. Tamam. Erzurumlu İbrahim Hakkı. Darwin'den 100 yıl önce kızım evrim teorisi. Ondan önce de var. Eski Yunan'da da var, ayrı bir konu. Ha ben şunu araştırdım. Bu son kitabım Geyikli Park'ta onu yazdım. Darwin 1858 ve Cumhuriyet'e kadar geçen süreçte Osmanlı'daki yayında, matbuatta Darwin'in bu evrim teorisi nasıl karşılanmış? Son derece olumlu. Cumhuriyet'ten 1980'e kadar zaten olumlu. Senin Darwin denince akla vay efendim kafirlik, ateistlik, dinsizlik de 20 yılın ürünüdür kardeşlerim. O 12 Eylül'den sonra ortaya çıkmış bir şeydir. Bu sen ne sanıyorsun ya? Ha? Biz yaşadığımız medeniyet kültürü bilmiyoruz ya. Hangi düşünce yapısından geldiğimizi bilmiyoruz ya. Alzheimer oldu. Kilise Darwin'den özür diledi. Diyanet ne zaman özür dileyecek Erzurum İbrahim Hakkı'dan? Başbakan yapın beni dileteceğim. Bak Kadıköy'den başladık. Milletin Bakanı'na başbakan. Şimdi Cumhurbaşkanı yardımcısı.
Buradan oraya gidiyoruz. Bak abi. Şimdi Mehmet Münif büyük bir entelektüeldir. Bu büyük. Mecmua Fünun'da. Bak aralar tabii kapanıyor mapanıyor. Toplam 6 yıl falan bile çıkıyor. 6-7 ne önemli değil. Onu tarihçi bulur. Şimdi bak. Yaklaşık 150 yıl önce yazdığı bir yazıdan bir paragraf okuyayım mı size? Kendi denemelerini de yayınlıyor bu arada. Voltaire Monte'de yayınlıyor üstad. Voltaire Monte müthiş manyak. O Avrupa gidiyor, gidiyor. Ya bugün birazcık düşün, bak her şeyiniz buna borçlusunuz ha. Tamam şu görüyorsunuz ya. Ha. Mehmet Münif. Bu Gaziantep'li. Antepli var mı Gaziantep'li? Yok. Ha. Müthiş. 50 metre heykelini dikerim Antep'te. Girişine ben özgür konumuz gibi. Mehmet Münif'in toprakları buralar. Müthiş ya. Müthiş. Şimdi bak daha iyi tanımanız için kendi düşüncelerini hayal hayal hayal. Anlayacaksınız. Bir paragraf okuyayım mı Ersin abi? Bir paragraf. Bak 150 yıl önce yazdığı bir yazıdan kısa bir paragraf. Şunu yazmış. Türkçeleştirmiş haliyle söylüyorum. Yani günümüz diline uyarlıyorum. Osmanlı sınırları içinde bulunan anıt eserleri birer minyatürünü İstanbul'da bir parkta bir araya getirmeliyiz.
Minyatür gibi şey.
Minyatür deme, Hollandalı sana kızar. Vallahi alır seni Amerika'da satar. Niye? Çünkü der ki Hollandalılar, siz onu bizden çaldınız. Biz onu 1952 yılında Den Haag'da kurduk Madurodam. Madurodam da bu adam kim o zaman? Bir paragraf okudum yavrum. Ve bu adam yaşadı ve neler yazdı. Bak yavrum sana konuş. Etrafa değil, bizde bir şey olmadı. Tamam. Şu adamın hayata kattıkları nerede? He? Şu beyin nerede? Bak bir paragraf okudum. 150 yıl önce minyatür düşüncesi ilk ortaya atan bir adam. Ve daha neler yazmış. Sonsuz. Buralara sığmaz. Ve yaşadığın ülkenin, milletin bundan haberi yok. Haberler izliyorsun ya, görüyorsun ya kötü kötü adamları ya, onu biz de olduk. Tamam mı? Haksız mıyım beyler? Biraz öz eleştiri yapalım ya. Hep suçu başkasına at karşı tarafa gitsin abi. Müthiş. Bu Mehmet Münif'in Kadıköy içinde bir önemi vardır. Göztepe ve Erenköy var ya, Göztepe ve Erenköy. Oraya ilk konağı Mehmet Münif yapıyor. Kadıköy'de. İlk konağı. Ve bakın yaklaşık 100 yıl önce, 100 yıl önce Göztepe ve Erenköy diye bilinen o bölge yok onundu. Bakın konağın bahçesine ne koyuyor?
Zürafa.
Zürafa heykeli lan.
Sizin
Siz de kopya çektiniz.
Ya. Ya. Cancı hazır var mı cancı hazır?
Şimdi bitireceğim bir
Ha? Şimdi İstanbul tamam olsun olsun önemli cancı önemli cancı. İstanbul Oyuncak Müzesi'ne kimler geldi? Neden sokakta zürafa heykeli var? Çünkü o bölgenin adı 100 yıl önce heykelden dolayı Zürafalı Bahçe'ydi. Böyle kalsın. Halk arasında oraya Zürafalı Bahçe diye. Hatta trenler duruyor, insanlar ya diyor ki bak ya dur ne o bir gidelim heykeli görelim. Çabuk çabuk olun ya falan. Koşup heykeli görüp geliyorlar. Zürafalı Bahçe. Orada bir futbol takımı kurulmadığı için bu adı hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Fenerbahçe olmasa Fenerbahçe'yi kim hatırlayacak Yusuf? Ya niye zürafa heykeli? Hatta şey var bizim orada böyle ben hiç anlamıyor. Biz Yedi Göbek İstanbul, Antepli lan hadi lan. Yedi Göbek İstanbul ev yoktu orada. Kimi kandırıyorsun da? Antepli geldi oraya ev yaptı. Ne? Orada biz Yedi Göbek buradayız çok eskilerden. Ya yüzünü şurada tarla lan. Bu da. Bu ne kadar çirkin Sunay Bey. Ne böyle ne gerek var? Ne diyor biliyor musun? Hiçbir şey. Mührümü nasıl bilirdiniz? Gömün gitsin. Bilmesin de. Bilmesin abi. Bilmesin. Böyle gitsin dünyada. Gömün gitsin. Bak ezan selada verecek birazdan. Gömün gitsin. Nedir ki hayat dediğine?